Hatay'ı herhalde benden daha fazla insan tanımıyordur.
Yapılacak yerel seçimler öncesi Antakya'da Hatay Akademik Mesleki Odaları Koordinasyon Kurulu'nu ziyaret eden Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş, ardından yeni Hatay Barosu Başkanı Erhan Nizamoğlu, eski Baro Başkanı Cihat Açıkalın ve hukukçularla bir araya geldi.
Yaptıklarımla ilgili müsterih misin? Müsterih.
HAMOK üyeleriyle Hatay'ın yeniden inşası konusunda hükümet tarafından çıkarılan rezerv alanlarına yönelik fikir alışverişinde bulunan Savaş, yeteri kadar meclis üyesi de kazanarak daha etkili çalışacaklarını söyledi.
Hatay'ı herhalde benden daha fazla insan tanımıyordur. Her sokağını, her caddesini, her köyünü en az gittiğim 10-15 kezdir. Erzin'deki Başlamış köyüne bile, Turunçlu köyüne bile. Bu nedenle Hatay'ı benden daha iyi bilen insan olduğunu düşünmüyorum. Bir defa 15 yıllık hizmet sürem içerisinde yaptıklarımla ilgili müsterih misin? Müsterihim. Çünkü iktidardayken de ben muhalefettim. Çünkü aynı paralelde düşünmüyorduk arkadaşlarla. Onların yaptıkları yanlışlara ben yanlış diyorum direkt yüzlerine. Biz 6 ay sonra ayrıştık zaten ruhen. 5 yıl bitince de aday maday olmadan ayrıldık konulardan. Yani kimseyle de görüşmemiştim. Yeteri kadar meclis üyesi de kazanırız. Belli ki çok yelpaze geniş olacak. En azından bize yakın insanların çoğunlukta olacağı bir meclis olursa çok daha iyi olur. Yani biz tecrübemizle bunu hazırladık hem altyapıda hem üst yapıda. Bu işi olabildiğince geniş çerçevede herkesten faydalanarak çıkartmaya çalıştık.
Başkan Savaş, belediyelerin teknik personel eksikliği nedeniyle ruhsat izinleri verdiğine dair endişelerini dile getirdi. Savaş, bu durumun kanun değişikliği gerektirdiğini ve ruhsat verme yetkisinin meslek odalarına verilmesi gerektiğini savundu. Eski yönetmelikte olduğu gibi meslek odalarının görevlendirilmesi ve yetkilendirilmesi gerektiğini vurguladı.